Boya fabrikasında yangın. Yangın gitgide büyüyor. Alevler daha da arttı. İtfaiyeyi aradık. Patlayabilir, o yüzden çok yaklaşmıyoruz. Alevler çok kötü. Daha da artmaya başladı. Olaydan yaklaşık 10 dakika sonra itfaiye olay yerine geldi. Ama alevler çok güçlü bir şekilde devam ediyor. İtfaiye müdahale edecek ama nasıl baş edecek bilemiyoruz. Allah yardım etsin. Burası Samsun. Samsun Organize Sanayi'nin tam girişinde yangın daha da şiddetlenmeye başladı. Boya fabrikası çok daha şiddetli bir şekilde yanmaya başladı, devam ediyor. Patlayabilir. Yangın hala devam ediyor. Çeşitli ilçelerden itfaiye ekipleri geldi. Yangına müdahale ediyorlar. Eğer dikkatli görülebiliyorsa bu şekilde siyah olan dumanlar beyaza dönmeye başladı. Bugün kapalıydı burası normalde. Yani tatile çıkmıştı çalışanlar öğlenden sonra.
Ne yapıyorsun lan sen?